Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rab, senin mübarek isminle pazarımızı açıyoruz. Bizlere bereketli kazançlar ihsan eyle. Tartı ve ölçüde hata yapmaktan, aldatmaktan ve aldatılmaktan bizleri muhafaza eyle. Pazarda geçen zamanımızı hayırlı, alışverişimizi karlı eyle. Şu günümüzün evveline iyilik, ortasına güzellik, sonuna hayırlı genişlik vermeni niyaz ediyoruz. Bizi borçlarımızı ödemek, bol ve bereketli kâr etmek hususunda muvaffak eyle. İnayetine güvenerek işimize başladık. Pazarımızı, rızkımızı vereceğine inanarak açtık. Bizleri mahcup eyleme. Ya Rab, zarar ve ziyana uğramaktan sana sığınıyoruz, bizi muhafaza eyle. Allah'ım bayrağımızı indirtme, vatanımızı böldürtme, ocağımızı söndürtme, ezanımızı susturtma, hanelerimize huzur ve bereket nasip eyle. Neslimizi alim, şükrümüzü daim, düşmana karşı kaim, devletimizi baki, kazancımızı bol ve bereketli eyle. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Arkadaşlar, bana destek olmak için abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.